Kantar bölgesindeki işi olmayan araçları lütfen oradan alalım. Çünkü boğalarımız geliyor. Hayvanlarımızı indirmekte problem yaşıyoruz. Lütfen anlayış gösteriniz.
Tamam mı?
Hazır halde bekle, bekletiniz. Recep Özdemir, Ramiz Dinç, sizler de boğalarınızı hazırlayınız.
Hakem!
Hay maşallah boğalarımıza. Allah Allah, illallah, Muhammedur Resulullah. Büyük orta finaline güreşen boğalarımıza alkışlarla gelsin maşallah. Subhanallah. Kıyamam sana. Pehlivan Özkan sizlerden alkış bekliyor kıymetli Bozkırlar. Sizlerden alkış bekliyor. Bu istiyorlar. Aksi takdirde mecburiyetten ceza işlem uygulayacaklar. Trafiği kapatıyor. Lütfen aracı bulunduğu yerden kaldıralım.
Af, üç, başla akıllı.
Sıkarım o zaman. E o zaman kapıyorum.
Bas oğlum haydi. Bas oğlum haydi. Haydi oğlum. Haydi oğlum haydi. Haydi oğlum. Haydi oğlum haydi. Haydi oğlum haydi. Bas oğlum haydi. Haydi. Haydi oğlum haydi. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Haydi oğlum haydi.
Evet, az önceki anonsumuzda da söyledik. Güreş sonuç.
Heyecan katıyor boğaların boynuz atması, kaçması vesairesi.
Yedek padoklarda bekletsinler.
O beni üzüyor ama.
Üzen nedir sizi?
O yaralanıyorlar ya. Ondan.
O olmasın.
O olmasın. O, ona üzülüyorum da.
Sağa sola bakma. Çok da üzülüyorum.
Buradan izlemek
Hayır hayır, ben çok üzülüyorum. Ben sahilde oturuyorum.
Ne, ne diyeyim?
Şu anda insanlara da yukarıdan bakıyorsunuz.
Ha, çok güzel bir şey.
Güzel bir manzara.
Evet evet evet, çok güzel bir manzara.
İsmail Arslan, boğalarınızı güreş alanına getiriniz. İrfan Cebir, İsmail Arslan.
Yani besi konusunda artık yemler her şey pahalandı. Ne olacak bu gidişle?
Bu, o iş zor işte. Her şey pahalı. Yapacak bir şey yok. Bakımlar zor. Çözüm lazım o işe.
Evet.
Besicilik artık bitti. Bu işi bitti. Yani kimse artık bakamıyor da.
Birini artık bir, bir saat e, zaman geldikten sonra şu anda herkes kendi sporuna güvenerek güreşiyor. Eğer kimin spor erken biterse onu anlayacaktır. Karşı rakibi anlayacaktır sporda eksik var diye ve bırakmayacaktır. Bırakacağı yerde bırakmayacaktır onu.
Kuyruk salladığı an
Evet, kuyruk salladığı çok tabii ki bazı hayvanı sallamaz. Öyle bir anda atlayabilir.
öyle anlıyoruz öyle mi?
Evet.
Kuyruk sallarsa
Şu anda şu anda kuyruk sallarsa zaten kaçacaktır yani. Bir, bir iki dakika sonra kaçacaktır kendisi.
Ne gibi heyecan olur? Kaza, kazanma heyecanı ha?
kazanırsak ne yapacağız hayvanı?
Ne yapacağız? Yaşayacak, güzel, temiz bakılacak. Yemeyeceğiz, yedireceğiz. Yani o şekilde. Ne yapalım?
Olmazsa kasıba mı?
Olmasa sonuçta kesilecek tabii canım.
Aa, ağırda duran dostumdur abi. Müsait. İyi tabii.
Evet kıymetli güreş severler, bu iki pehlivan kuvvetli bir alkışı hak etmedi mi sizce? yedi yüz elli yedi elli üç A B J yedi yüz elli yedi Duster. Aracı acil bulunduğu yerden kaldırınız. Aracınız engel oluyor.
Evet, Fatih Öztürk bine yaklaşıyoruz. Ben bini baş kategoride bekliyorum. O zaman anonslarını yapacağım. Her iki boğa da çok güzel mücadele ediyorlar. Boğa severler adeta nefeslerini tutmuş bir şekilde bu güzel müsabakayı izliyor sayın izleyenler. Az önce İrfan Cemil ve İsmail Aslan'ın boğa izleyenler. Mücadele çok hızlı devam ediyor. Evet, her iki boğada müsabakayı daha Fırtına var, Felo var, Nigar var, Boza var, Ağbaş var, Cumali var, Kahraman var ve Ejder var.
Toplamda yetmiş yetmiş beş civarı boğamız güreşti. Toplam iki günde yani güreşecek olanlarla beraber yetmiş civarı boğamız Borçka Taraklı köyünde Taraklı Arena'da güreşlerine devam ediyor.
Onları da izleyeceğiz. Onları da o güzel müsabakalarını sizlere buradan aktaracağız, anlatacağız.
Çevre il ve ilçelerden, Erzurum'dan, Rize'den, Çamlıhemşin'den, Diğer ilçelerden, Borçka'nın köylerinden bir sürü boğa geldi.
Baran Yılmaz'ın bir Sırt numaralı Fırtınası gelecek ve Savaş Görmüş'ün otuz dokuz sırt numaralı Felo taraftarlarına yerini alacak.
Artvin merkezden bir sürü boğa geldi.
Ben sizlerden sadece iki dakikalık kısa bir ara rica ediyorum sayın izleyiciler.
Gayet sorunsuz, güzel, kurallara uygun bir festival yapıyoruz, devam ediyoruz.
Yayınımızı kapatmıyoruz. Canlı yayınımız devam.
Derece alan boğalarımız sahiplerinin inisiyatifine kalmış olarak önümüzdeki hafta Kafkasör'de boğa güreşleri var. Ardından Türkiye Şampiyonası organizasyonu var. Ardından Sarıgöl'de tekrar bir boğa güreşleri var. Yani gerisi tamamen boğa sahibinin inisiyatifine kalmış.